İşlerine geç hayvanlar.
Otur he, otur ne yapıyor? Şüphe gel. Bu sene hayvanlar konusunda biraz hava güzel gitti. Yemden, arpadan, samandan biraz daha tasarruf ediyoruz. Sabahları saat 7.30'da bırakıyoruz. Akşamları da 5.30-6'da hayvanları ahıra koyuyoruz. Geçen sene Aralık ayına göre bu sene çok güzel. Bu sene yağmur yağdı. Bizim için de daha bereketli oldu. Ve buraya aynı yeşillik aynı ilkbahardaki yeşillik gibidir.
Çok güzel, güneşli. Hayvanlar otluyorlar. Yağmur yağdığı için hayvanlar her yer yani otluyorlar. Yeşillik çıkmıştır. Hayvan güneşlidir. Hayvanlar otluyorlar. Biz yem vermiyoruz, saman vermiyoruz. Şu için tasarruf ediyoruz. Güzeldir havalar.